Nesine 3. Lig ekiplerinden Büyükçekmece Tepecikspor tribün lideri Muhammet Uçar kimliği bilinmeyen kişi veya kişiler tarafından silahlı saldırıya uğradı. Saldırıda ağır yaralanan Uçar'ın hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındığı öğrenildi. Olay, saat 10.00 sıralarında Ulus Mahallesi İğde 1. Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, sokakta yürüyen Tepecikspor tribün lideri Muhammet Uçar kimliği belirsiz kişi ya da kişiler tarafından silahlı saldırıya uğradı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Ağır yaralanan Uçar, sağlık ekipleri tarafından olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Saldırı anında, bir otomobilin Muhammet Uçar'ın yanına yaklaşarak peş peşe ateş açtığı bildirildi. Açılan kurşunlardan dördü Uçar'ın vücuduna isabet etti. Silah seslerini duyan çevredeki vatandaşlar hemen polis ve sağlık ekiplerine haber verdi. Olay yerine kısa sürede ulaşan ekipler, ilk müdahaleyi yaptıktan sonra Uçar'ı hastaneye kaldırdı. Doktorlar, Uçar'ın durumunun kritik olduğunu ve hayati tehlikesinin sürdüğünü belirtti. Saldırının ardından polis ekipleri olay yerinde geniş çaplı bir inceleme başlattı. Polis her yerde şüphelileri arıyor.